Audio Jungle. Audio Jungle.
Herkese merhaba. Bugün sizlere çok lezzetli bir yulaf lapası tarifi vereceğim. Yulaf lapasının tadını sevmeyenlerin, zor tüketenlerin bile çok seveceğine eminim. Bir orta boy muzumuz var. Bunun yarısını pişirirken diğer yarısını da süslemede kullanacağım. Siz isterseniz hepsini pişirirken kullanabilirsiniz. Bir su bardağı yaklaşık on on iki tepelememsi yemek kaşığı yulaf ezmesi koyuyorum. Yulaf ezmesinin üzerine bir buçuk su bardağı kadar yaklaşık üç yüz mililitre protein artırılmış süt koyuyorum. Siz isterseniz normal süt veya yağsız veya, e, badem sütü tarzı sütler de kullanabilirsiniz. Daha sonra kestiğim muzların yarısını karışımın üzerine ekliyorum. Daha sonra, e, on on iki tane bademim var. Bu bademleri de karışımın üzerine ekledikten sonra karışımı blenderdan çekiyorum. Blenderdan çektiğim karışımımı ocağa alıp biraz pişiriyorum. Yaklaşık beş altı dakika kadar pişirme süresi var. Yulafım piştikten sonra, e, kaseye aldıktan sonra üzerine, e, yaklaşık çeyrek su bardağı kadar süt ekliyorum. Bunu yapmamın amacı, e, yulaf piştikten sonra, e, biraz yapış yapış ve hal alıyor. E, daha sonrasından süt ekledikten sonra bu yapış yapış olan his azalıyor. Bu yüzden piştikten sonra bir miktar süt eklemekte fayda var. Bunun üzerine yaklaşık iki tatlı kaşığı kadar chia tohumu ekliyorum. Omega üç ve besin değerini arttırmak için ekledim. Siz isterseniz eklemeye de bilirsiniz. Evet, aslında yulaf lapamız bu kadar. Daha sonra kalan malzemeleri üzerine süslemek için kullanacağız. Kalan yarım muzumu, kalan, e, bir miktar chia'yı ve üç dört adet bademi süslemek için kullanıyorum.
Üzerine bir tepeleme tatlı kaşığı fıstık ezmesi ekliyorum. Ve yulaf lapamız hazır. Yaklaşık kırk gram protein içermekte. Afiyet olsun.